Bugün Dağıstan, Rusya'daki cumhuriyetlerden bir tanesi, Kafkas Cumhuriyetlerinden bir tanesi. Orada yer alan bir şehir Derbent. Kelime manası kapı, geçit anlamına geliyor. Ama Araplar kendi dönemlerinde Emevilerden itibaren bölgeyi fethettikleri zaman Derbent'e bir isim daha veriyorlar. Babul Ebvab, yani kapıların kapısı. Kafkasya'da Derbent'in bulunduğu yeri düşündüğünüzde Dağıstan Cumhuriyeti dağlık zaten. Öbür tarafta Hazar Denizi'ne doğru açılan bir coğrafya. Devamı Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan ve nihayet Doğu Türkistan'a kadar bütün Harezm ve Türkistan coğrafyası. Daha geride Anadolu ve nihayet daha aşağıda Biladüşşam ve devamı var. Ve siz bu coğrafyaya geçmek için bölgeden bir şekilde geçmek zorundasınız. Sasanilerin dar geçit dedikleri Farsça Derbent kelimesi Arapların dilinde böylece Babul Ebvaba, yani kapıların kapısına dönüşmüş. Bırakın dar olmayı, genişledikçe genişlemiş ve fetihler için bir kapı olmuş Derbent şehri.